Şehrin ulaşım ağını geliştirmek ve güçlendirmek için şehir merkezinde ve ilçelerde yol yenileme çalışmalarını kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, depremde iş yerleri yıkılan veya hasar alan esnafların ticari faaliyetlerini sürdürebilmeleri için oluşturulan geçici çarşılarda alt ve üst yapı imalatlarına devam ediyor. Bu kapsamda Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca çalışma gerçekleştirilen noktalardan birisi de Azerbaycan Bulvarı'nda oluşturulan Sakarya Ahşap Çarşı oldu. Ekipler toplamda 30 geçici iş yerinden oluşan ve kura çekimiyle hak sahiplerine teslim edilen geçici çarşıda kilit parke uygulamalarını sürdürüyor. Yoğun bir şekilde sürdürülen çalışmalarla bölgeye toplamda 2000 metrekare kilit parke ve bordür kazandırılacak.